Merhaba. Poğaça denilince akla kıyır kıyır bir lezzet arayanlar varsa mutlaka bu videomu kaçırmadan izlemelerini ve kendi mutfaklarında denemelerini tavsiye ediyorum. Mükemmel bir tat. İzmir yağsız boyoz aslında. Hemen yapımına geçelim. 1 çay bardağı ılık su, 1 paket instant maya ve şekerini ekledim. Şöyle güzelce bir çırpıyorum. İyice bir pürüzsüzleşsin diye. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurdunu da ekledim. 2 tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesini sarısı üzeri için ayırdım sarısını. Diğerini tam ve akını da içine koyuyorum. 4 su bardağı ununu ekliyorum. Yumuşak kıvamlı böyle pürüzsüz ipek gibi bir hamur elde edeceğim şimdi. Şöyle önce bir karıştıralım. Ondan sonra <laughs> elimizde yoğurmaya devam. O kadar lezzetli oluyor ki muhakkak tavsiye ederim. Gerçekten yapın. Asla pişman olmayacaksınız. Tüm poğaça tariflerinizi unutturacak bir lezzet. Bir tepsi asla yetmeyecek. Bu aşamada tuzunu ekliyorum ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Siz de benim gibi eğer kabın içinde yoğuramıyorsanız iyi, hemen şöyle tezgahınızı alın. Biraz toparlandıktan sonra iyice yoğura yoğura harika bir hamur elde edeceğim şimdi. Evet, biraz güç gerektiriyor ama sonuç mükemmel. Değer yani. Bu şekilde harika bir hamurum oldu. Yumuşacık. Hemen kasesine geri koyuyorum. Şöyle biraz yumrukluyorum. Kapağına da bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Mayalandığı zaman bu da bitiyordur. Üzerine yapışmayacak. Hemen kapatıyorum ve 1 saat mayalanması için kenara alıyorum. 1 saatin sonunda bakın hiç yapışmadı. Olduğu gibi duruyor. Bu da hamur işlerinin tiyosu. Hep yapışır, hep de sinir olurum ziyan olmasın diye çıkarıncaya kadar da göbeğiniz çatlar. Hemen şöyle 1-2 tur daha çeviriyorum. 4 eşit parçaya böleceğim şimdi. Şöyle hemen şuradan bir koparalım. Greyfurt büyüklüğünde böyle bir bezeler elde ediyorum.
O kadar yumuşak ki istediğiniz şekli alıp hemen toparlanıyor. Bu çok güzel yoğrulduğu ve dinlendiği zaman bezeleri bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer iyi yoğurmadıysanız olmaz. Hemen hafif unladım tezgahımı, bir bezeyi aldım. Önce merdane ile şöyle açabildiğim kadar açıyorum. Oklava kullanmayanlar için de göstermek istedim aslında. Merdane ile de bu şekilde çok rahat açabilirsiniz. Undan korkmayın ama una da boğmayın. Ben yine bildiğim usulde oklavamla açabildiğim kadar açıyorum. Aslında çok kolay. Oklavanıza hamurunuzu kenarından çekiştirerek sarın ve iktirin. Şöyle. Hemen düzelterek sarın, çekiştirerek boşluk kalmasın ve yanlardan esneterek iktirin. Hamur açmak çok kolay. Hiç zannedildiği gibi korkulacak hiçbir şeyi yok. Şu şekilde. Çok fazla da una boğmak istemiyorum. Biraz yapışabilir, sorun değil, açılır. Hiç önemli değil. Hemen açıldı. Elinizi şöyle biraz düzeltin. Ve erittiğim tereyağını her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Normal katı olarak kullanmak istemedim ben. Her yere tam dağılmıyor gibi geliyor. Böyle parçaları illaki kalıyor. Böyle biraz erittiğiniz zaman fırçayla yufkanızın her yerini yağlayabiliyorsunuz. Hiç boşluk kalmıyor. Hemen ikinci bezemi de açtım. Üzerine seriyorum. Tabi bunu biraz daha büyük açmışım. Hiç sorun değil. Oradan buradan çekiştirerek birbirine eşitliyorum. Şuradan da çekelim. Hava boşlukları da yaptı. Hiç sorun değil. Büzülsün, yırtılsın fark etmez. Zaten saracağız. Rulo yapacağız. İlk deneyenler için bile hiç sizi korkutmasın. Gerçekten çok kolay. Evet, biraz oyalayıcı ama çok zevkli. Terapi gibi. Hemen ikinci yufkanın üzerine de her yerine gelecek şekilde iyice yağlıyorum. Bol bol yağlıyorum. Kenarlarından tutup şöyle çekiştirerek rulo yapıyorum. Yaptığım bu ruloyu da ortadan ikiye kesiyorum. 2-3 parmak genişliğinde yapacağınız poğaçaların büyüklüğüne göre kesilir.
Hemen bir buzdolabı poşetine geçirdim. Buzdolabında 20 dakika kadar dinlendireceğim ki tereyağı donsun diye içinde. 20 dakikanın sonunda dondular. Hop, bir tanesi düştü. Hemen uç kısmından şu arkasını birleştiriyorum şöyle. Tezgaha koyuyorum. Üzerine elimle basıyorum, biraz düzeltiyorum. Dilerseniz bu şekilde de hemen katlayabilirsiniz. Ben poğaça görünümlü olsun diye, çünkü İzmir'de yağsız boyoz denilince poğaça gibi satılır ve içi muhakkak kaşar veya beyaz peynirlidir. Ben kaşar rendesi kullanmayı tercih ettim. Hemen şöyle kenarlarından bastırıyorum. Bu kadar. Bir tane daha yapayım. Şöyle hemen altından biraz sıktım. Üzerinden biraz bastırdım. Hemen küçük merdanemle çok ince olmayacak şekilde açıp içine peynirini koyuyorum. Üzerini kapatıyorum. Kenarlarından basıyorum. Bu kadar. Bütün yaptığım, kestiğim ruloları da hepsini aynı şekilde yapıyorum. Yine kaşarını bu taraftan göstereyim. Şöyle bastırıyorum. Dudak formu gibi oluyor aslında. Hemen tepsi mayası için üzerlerini örttüm. 20 dakikanın sonunda ayırdığım yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Buna biraz fazla geldi. Oradan alıp diğerlerine de sürebiliyorum. Bu ölçülerimden 20 tane çıkarıyorum ben poğaçaları. Bir yumurta da üzerine yetiyor. Çünkü bazı poğaçalara böyle sürdüğünüz zaman bir yumurta yetmez. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Ama sizin fırınınız daha geç pişiriyorsa 200 dereceye de ayarlayabilirsiniz. Ben daha yavaş böyle kıyır kıyır pişsin, birden yanıp içi böyle hamurlaşmasın diye 180 derecede pişiriyorum. Üzerine biraz da susam serpiyorum. Hemen fırına pişmeye gönderiyorum. Alt üst güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımız hazır. Bakar mısınız, kenardan resmen kaşarlar ağzımız suyu aktı deyip onlar da yandan dilini çıkarmış gibi çok hoş oldular. Kıyır kıyır, hiçbir hamurlaşma olmayan pofuduk bir poğaçam oldu. Efsane bir lezzet. Muhakkak deneyin. Yanına da çayınızı demleyin. Dilerseniz akşamdan yapın. Sabaha direkt fırına verin.
İşte bu kadar kolay. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık diyorum. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.